Efendim merhaba. Yazarımız yaygın adalet bahsinde diyordu ki, bir memleketin harap olması ve ehlinin fesadı için zulüm ve adaletsizlik kadar süratte tesiri görülen başka bir şey yoktur. Çünkü zulmün bir hedefi ve bir nihayeti yoktur. Kaldığımız yerden kitabımıza devam edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kulların haklarına tecavüz ederek elde edilen azık, kıyamet günü için ne kötü bir azıktır buyurmuştur. Başka bir hadisi şeriflerinde de üç şey kurtarıcı ve üç şey de helak edicidir. Kurtarıcı olanlar, 1. Dosta düşmana karşı adil olmak. 2. Açık ve gizli halde Allah'tan korkmak. 3. Gerek fakirlik ve gerekse zenginlik hallerinde iktisatlı olmaktır. Helak edici şeyler ise, itaat edilen ve peşine düşülen cimrilik, peşinden sürükleyen hevai arzular, kişinin kendini beğenmesidir diye buyurmuşlardır. Hikaye edilir ki İskender Hint'te mahkemelerin az olduğunu görünce hakimlerine, sizin mahkemeleriniz niçin azdır diye sormuştu. Onlar da, biz hak sahibine kendi isteğimizle hakkını veririz. İçimizde padişahımız adildir diye cevap vermişlerdir. Bunun üzerine İskender, adalet mi yoksa şecaat mi üstündür diye sormuş. Bu soruya da cevap olarak, adalet yerinde kullanılınca şecaate lüzum kalmaz demişlerdir. Hükema, adalet ve insafla, ülfet ve emniyetin devamı sağlanır. Adalet yeryüzünde Allah'ın terazisidir. Hak bununla kaimdir. Onun mizanına muhalefet olamaz, onun kuvvetine karşı çıkılamaz. Adalette iki hususu esas al. Aza kanaat et, Allah'tan çok kork. Madem ki adalet dünyanın direğidir, onsuz dünyada salah ve selamet olmaz, düzen yürümez, o halde adalet insanın kendi nefsinden başlamalıdır derler. Biz de oradan başlayalım. İnsanın kendi nefsine karşı adaleti. Nefsi yenmek, kötülüklerden sakınmak, kendi hududu içinde kalmak suretiyle tahakkuk ettirilir. Başkasına karşı haddi tecavüz etmek zulümdür. Vazifeyi yapmamak nefsine zulümdür. Nefsine zulmeden başkalarına evveliyetle zulmeder. Kendi nefsine karşı eza ve cefa eden, başkalarına karşı daha fazla eza ve cefa eder. Başkalarına karşı adaletle muamele etmek ise üç kısım içinde mütalaa edilir. İnsanın kendinden küçük kimselere karşı adaleti.
Bu durum sultanın halka adaleti ve reisin etrafına adaleti gibidir ki bu adalet dört şeyle olur. Kolay yolu tutmak, zor olanı bırakmak, zulüm ve tasallutu kaldırmak, hakkı aramak. Kolay yolu tutmakla teveccühler devamlı olur. Zor şeyleri bırakmak yolun selametidir. Tasallutu kaldırmak sevgi toplar. Hakkı ikameye yardımcı temin eder. Bunlara riayet etmeyen idareci etrafını ifsad eder, halkı birbirine düşürür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kıyamet günü en şiddetli azap, Allah'ın hakimiyetine ortak koşanlar ve hükmünde adaletsiz olan sultanlardır buyurmuşlardır. Bazı hükema, mülk küfürle devam eder de zulümle devam etmez derler. Yine zalimin komşusu ve mamur yurdu olmaz diye söylerler. Yine derler ki, yıkılmaya en yakın şey zulüm, hedefine en çabuk isabet eden mermi de mazlumun bedduasıdır. Yine bir kısım hükema, hayret o sultanın haline ki başa geçince halkı ifsad eder. Halbuki onun izzeti onların yardımıyla mümkündür derler. Ezdeşir Nuşirevan'a, asileri niçin cezalandırmıyorsun dediği zaman o, onlar hasta, biz doktoruz. Biz onları af ile tedavi etmezsek onların başka kimi vardır demiştir. 2. İnsanın kendisinden yüksek kimselere karşı adalet. Bu adalet, halkın sultana veya ashabın reisine karşı adaleti gibidir. Bu da üç şeyle gerçekleşir. İtaatte samimiyet, yardımda ciddiyet, vazifede sadakat. İtaatte samimiyet, metanet ve kuvvet verir. Büyükler daima samimi yardımcılar bulurlar. Vazifede sadakat, suizan ve töhmetten kurtarır. Bunlara riayet etmeyenler, önlenmesi zor belalara düçar olurlar. Kendini koruyacak şeyden korkar hale gelirler. Buhturi bir beytinde, çiğnediğin kerem sahibine muhtaç olduğun zaman, beklemediğin kötü ahlakla karşılaşırsın demiştir. Bu hal devam edecek olursa etrafı fesada verir, düzeni bozar. Alimler, senden üstün olanlara itaat et ki senden aşağıda bulunanlar da sana itaat etsinler derler. Bir kısım hikmet erbabı da zulüm nimet soygunudur, azgınlıksa kötülüğü celbedici ve azap getiricidir derler. Yine denilmiştir ki Allah hakkını ödemeyen kulundan razı olmaz. Hakkıysa nimetine şükür, kullarına nasihat ve güzel muamele şeriatine bağlılıktır. 3. İnsanın kendi dengine karşı adalet. Bu da ancak üç şeyle olur. Onlara yük olmamak, onları ezmemek, onlara karşı nazlanmamak. Kendilerine yük olmamak sevgilerini kazandırır. Ezmemek onlara karşı insafını gösterir. Nazlanmamak teveccühlerine mazhar kılar. Bunları Riayet etmeyenin etrafıyla alakası kesilir, yalnız kalır, dost ve himayeden mahrum olur. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizin şerlilerinizden size haber vereyim mi? Sahabe-i kiram, kimdir ya Resulallah dediler. Yalnız başına yiyen, gelinini kovan, kölesini dövendir. Diğer bir rivayette ise, hayrı beklenmeyen ve şerrinden emin olunmayan kimsedir buyurdular. Yine devam ederek, ondan daha şerlisini haber vereyim mi? İnsanları sevmeyen ve insanların da kendisini sevmediği kimsedir diye buyurmuşlardır. Hz. İsa aleyhisselam bir hutbe irad ederek şöyle buyurmuştu. Ey İsrailoğulları! Cahillerin yanında hikmet konuşmayınız. Çünkü hikmete zulmetmiş olursunuz. Hikmeti ehlinden esirgemeyiniz. Aksi halde hikmet ehline zulmetmiş olursunuz. Zalimi mükafatlandırmayınız. Yoksa faziletler ayağa düşer. Ey İsrailoğulları! İşler üçtür. Birinin doğru olduğu açıktır, onu yapınız. İkincisinin yanlış olduğu açıktır, onu yapmayınız, ondan sakınınız. Üçüncüsünde ihtilaf içindeyseniz, onu da Allah'a bırakınız. Hz. İsa'nın bu hadisi şerifi herhalde adaletin adabını içinde toplamıştır. Bazı hükema, her akıl ki herkesle geçinmeye müsait değildir. O tam bir akıl değildir derler. Bir şair de, yaşadığın müddetçe insanlarla hoş geçin. Çünkü sen geçim alemindesin. Bilen de geçinir, bilmeyen de. Ancak dostlarını kaybeder pişmanlık içinde der. Zikrettiğimiz şu tabakaların her birine bir takım hususi işler taalluk eder. Herhalde orta yolu bulmak uygun olur. Zaten adalet itidalden alınmıştır. İtidalden ayrılan adalet kapısından dışarı çıkmış olur. Hukema, faziletler iki noksan hal olan ifratla tefrit arasındadır. İşlerin hayırlısı iki rezil halin ortasındadır derler. Hikmet, şer ile cehaletin, şecaat, korkaklık ile şımarıklığın, gıybet, haset ile haysiyetsizliğin, iffet, şehvet azgınlığı ile zayıflığının, sekinet, meskenet ile tuğyanın, zarafet, katılıkla edepsizliğin, tevazu, kibirle aşağılık duygusunun, sehavet, israfla cimriliğin, hilim, uyuşuklukla sabırsızlığın, muhabbet, dalkavuklukla ilgisizliğin, haya, pısırıklıkla kinin, vakar, hafiflikle asık suratlılığın arasında bulunan mutedil hallerdir denilmiştir. Bunlar itidalden itidal olmayana doğru çıktığı vakit adaletten adaletsizliğe çıkılmış olur. Öncelikle bundan kaçınmak lazımdır. En güzeli hadise uyarak orta yolu tutmaktır.
Bazı belagat erbabı kötü memleket sefil insanları toplayarak hastalık dağıtırlar. Kötü evlat geçmişini kötüler, şerefleri yıkar. Kötü komşu sırrı ifşa eder, perdeyi yırtar derler. Bütün bunlar evla olanı terk ederek evla olmayan şeylere tevessül etmekten ileri gelir. Böylece görülmüş oluyor ki adalet her şeyi ıslah, adaletsizlik de her şeyi ifsad eder ve adaletsizlikten daha zararlı bir şey yoktur. Dünyanın salahını gerçekleştirme yollarından dördüncüsü, emniyetli cemiyet düzenidir. Bu, umumi bir iştir. Nefisler bununla emniyet bulur. Himmetler yükselir, suçsuzlar bununla sükun ve emniyet bulur. Zayıflar bundan ünsiyet ve yakınlık duyar. Çünkü korkanın rahatı, kaçanın emniyeti olmaz. Bazı hükema, dünyada huzurlu yaşamının en kuvvetli ordusu adalettir derler. Çünkü korku insanların maslahatlarından alıkoyar, tasarruflarını kısıtlar, muhabbet sebeplerini imha eder ki cemiyetlerin ayakta durması birbirine itimat ve sevgi göstermesine bağlıdır. Emniyetler adaletin neticesidir. Emniyetsizlikler de adaletsizliğin sonucudur. Bazen de cemiyete zulüm, cemiyet dışındaki zalimlerle girer. Bazen de kasıtsız olarak meydana gelen hadiselerden doğar. Mutlak emniyet, herkesi içine alan emniyettir. Korkuların çeşitleri ve umumi olanları vardır. Korku bazen nefs, bazen aile fertleri ve bazen de mal üzerinde görülebilir. Bunların her biri insanı endişeye sevk eder. Bu hal bir hastanın hali gibidir. Hep kendi endişesiyle meşgul olur, başkalarıyla ilgilenmeye zaman bulamaz. Başkalarının derdinden gafil kalır. Kendini huzursuz eden derdini bütün dertlerden büyük ve onların üstünde görür. Adamın biri bir Arabinin yanında diş ağrısı ne kadar acıymış deyince Arabi, bütün ağrılar acıdır diye cevap vermiştir. Sıhhat ve afiyet içinde bulunan insanın hastanın halinden anlamadığı gibi emniyet içinde olan kimse de endişe içinde kıvranan kimsenin halinden anlamaz. Bir şair, nimetlerin kadrini musibete müptela olduğun zaman anlarsın. Akıllı olan nimetlerin kıymetini nimet gitmeden önce bilmelidir. Bazı hükema da nimetin kadri ancak zıddıyla mukayese edildiği zaman bilinir derler. Bu söze istinaden Ebu Temam et-Tai dedi ki, hadiseler sana kötü yönleriyle isabet ederse sana nimetlerin nasıl olduğunu haber vermiş olurlar.
Öncelikle insan hastalık ve korku zamanında sıhhat ve afiyetin ehemmiyetini ve kadri kıymetini hatırlamaktadır. Halbuki onun terk ettiği sıhhat ve emniyeti vakti zamanında hatırlamak hastalık ve korkudan daha önemlidir. Şikayetler şükre, korkularda sabra imkan hazırlar. Bu durumda insana ferahlık verir. Bir şair, sıhhatteyken hastalıklı günlerini unutma, tedbirli hareketi terk etmenin akıbeti pişmanlıktır der. Yakup Aleyhisselam Hazreti Yusuf'a, benden ayrıldıktan sonra başına neler geldi diye sorunca, kardeşlerimin bana karşı yaptıklarını sorma, Allah'ın bana lütuf ve ihsanını sor diye cevap vermiştir.